Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte simülatör oyunu oynayacağız. Süpermarket simülatör oyunu. Arkadaşlar, ben reklamlardaki gibi yaptım. Sesini biraz kısayım arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Oyun donuyor. İnterneti kapatmam lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, interneti kapattım. Ben elma sipariş etmiştim. Su sipariş etmiştim. Bunun gibi çok şey sipariş etmiştim arkadaşlar ve geldi. İçeriği böyle doldurdum. Raf kalmadığı için bunları da böyle dışarı dizdim arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Şunun uzunluğuna bir bakın. Şuradan direkt ben size bir göstereyim. Oha be, çok büyük. Bizim batmamız imkansız arkadaşlar. Hadi gelin, dükkanım açık. Buradan arkadaşlar dükkanı kapalı açık yapabiliyorsunuz. Gel gel. Hadi sen de gel. Gel gel. No no no, o tarafı sakın. Gel. Girin gir. Kim düşürdü lan bunu? Ablacığım, bunlar için bizi yorma. Git yağ al, et al. Ete ben o kadar çok para verdim ki alın diye. Et senden pahalı lan. Oh be, böyle şeylerle gelin. Arkadaşlar bak, 31 dikkatinizi çekerim. Ne oluyor lan? Nasıl iyi? Oğlum ben bunu verdim ki. Oha, şu etlere bakın. Ha doğru, böyle böyle. Matematiğini bozuyorlar insanın. Arkadaşlar, bu oyun çok iyi, tavsiye ederim. Kardeşimle gece gündüz bunu oynuyoruz. Evet. Şimdi size oyunu daha da çok detaylı anlatacağım. Böyle fazla fazla alışveriş yapan geliyorsa çok sevinin. Çünkü çok para. Ben onlarda çok seviniyorum. Çünkü çok para. Oha! Bunun bir tanesini bir geçelim. Ana. Evet arkadaşlar, geldim. Güzel paralara.
Biraz burnum falan tıkalı, boğazım falan acıyor, hastayım arkadaşlar biraz. O yüzden sesim iyi gelmiyor olabilir. Oha! 15. Kahveleri acaba satışa sunsam mı artık? Acaba daha çok et var mı yoksa sipariş mi etsem? Et benim için artık çok önemli. Arkadaşlar bir akşam olsun. Ne bildirimi geldi şu an? Günü bitir bundan sonra mı gelecek? Aa evet, günü bitir bundan sonra gel. Bunlardan sonra günü bitir gelecek. Yani artık dükkan kapalı, akşam olduk, bir dahaki gün demek oluyor. Günü bitir. O kadar iyi bir simülatör ki arkadaşlar. Burası akşam olduğunda oyun otomatiken kırmızı, yani dükkan kapalıya çeviriyor. Ve günü bitir geliyor. Günü bitire bastığınızda yeni bir güne başlıyorsunuz. Toplam karlarınız, toplam bakiyeniz, bütün hepsi orada yazıyor. Sonra şu bilgisayara veya şuradaki işaretlediğim o yere arkadaşlar basabilirsiniz. Evet, ben bilgisayara basacağım. Burada ürünler var. Burada bunları alabiliyorsunuz. Aldığınızda arkadaşlar size o geliyor. Mesela ben 900 lira almışım. Bana etleri, patatesleri, şeyleri alabilirim. Bak 900 arkadaşlar burada. Sahip olumlu yazıyor 900. Ve onun eşyaları şu an burada. Bakın bütün onun eşyaları burada. Ve ben parayı vererek, şuradaki parayı vererek, oradaki şu işaretlediğim yerdeki parayı vererek şu 900'lerdekini alabilirim arkadaşlar. Ve oyun ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Ve oyun başlangıç olarak size direkt elma, portakal, fruit bits, Şunları veriyor direkt arkadaşlar. İşaretlediklerimi oyun size başlar başlamaz veriyor. Onlarla gelişip satın alıp bir şeyleri ve bunlar için şu tahta mobilyalar, yani elma gibi şeyler için tahta mobilyalar. Tahta mobilyaların teklisi 100, ikilisi 200 TL. Bunlar için demir mobilyalar, su hariç. <clears throat> Çünkü arkadaşlar suya bu kadar pahalı olan tek kapılı buzdolabı lazım. Çift kapılı buzdolabı da alabilirsiniz. Keyfinize bağlı. Şu dondurucunun ne işe yaradığını bilmiyorum. İki defa aldım ve ikisinde de hiçbir şey koyamadığım için geri sattım. Evet. Evet işte arkadaşlar, onun gibi bu eti de buzdolabına falan koyuyorsunuz. Şunun gibi. Bunun gibi buzdolabına koyuyorsunuz. Et var mı ben şurada bakacağım. Yoksa sipariş edeceğim. Yok ya da onun yerine dolaplar sipariş ederiz. Evet arkadaşlar, günü bitire bastım. Bakayım. Toplam karın, değer maliyeti, tedarik maliyeti ve geliri orada işaretlemiş. Dükkanı açtık. Müşteri gelesiye kadar gidelim, basketbol oynayalım. Hadi alınsana. O kadar iyi bir oyun ki arkadaşlar anlatamam. Oo, bir basket Baba Piro. Bir basket daha, oy Baba Piro. Hayır ya. Oğlum senin oraya bir takıntın mı var? Öyle lan. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Oha! Her neyse, müşteriler dolmuş kasada. Dükkanı açık bırakıp gittik. Müşteriler dolmuş kasada.
8.96. Uy, şu alışverişe bakın. Evet arkadaşlar, işte oyun böyle. Dakikaya bir bakayım. Dakika 9. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle hiç sipariş vermedik. O yüzden sipariş verdiğinizde gösterilen süreyi size gösteremedim. Evet. Öyle oldu işte arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.